Merhaba sevgili Oğlak Burçları, Eylül 2021 yorumlarına hoş geldiniz. Sevgili Oğlaklar, kanalımla ilk defa karşılaşıyorsanız veya uzun zamandır takip ediyor ancak henüz abone olmadıysanız, abone olursanız, videoyu beğenirseniz ve özellikle yorumlarınızı aşağıda paylaşırsanız çok sevinirim. Yeni video fikirleriyle alakalı olabilir, sorularınız olabilir ve Aslan Portalı yani 8 Ağustos civarında yaşadıklarınızı da benimle paylaşabilirsiniz. Evet, ben hemen 2 Eylül tarihindeki etkileşimle başlamak istiyorum. Mars-Neptün karşıtlığı meydana gelecek. Mars 22 derece Başak Burcu'nda, Neptün de 22 derece Balık Burcu'nda bulunuyor. Mars-Neptün karşıtlığı ile beraber özellikle 3. ev ve 9. ev aksında bir takım sıkıntılar yaşanabilir. Tabi burada aldanmalar, tartışmalar, yanlış anlaşılmalar, kandırmalar veya kandırılmalar gibi etkilerin yoğun olacağını söyleyebiliriz. Bu açıdan kulağınıza gelen cümleler, bazı dedikodular, bunun yanı sıra belki de toplu halde görüşülen yakınlar, kuzenler, sosyal medya gibi alanlarda bir takım problemler yaşanabilir, yanlış anlaşılmalar olabilir veya bazı dedikodular kulağınıza gelebilir. Bunun yanı sıra seyahat planlarınız varsa bununla da alakalı hani bazı aksaklıklar çıkabilir gibi gözüküyor veya beklentileriniz tam olarak karşılanmayabilir. Örnek veriyorum, bir tatile gidersiniz, oteli çok beğenmezsiniz gibi. Böyle etkileşimler söz konusu olabilir. 4 Eylül'e geldiğimizde Merkür-Satürn üçgeni var. Merkür 7 derece Terazi burcunda, Satürn de 7 derece Kova burcunda bulunmakta. Bu etkileşimle beraber özellikle baktığımızda kariyer hayatınız ve maddi konularla ilgili destek göreceğinizi söyleyebiliriz. Özellikle yeni bir iş arıyorsanız veya zam gibi kariyerinizde, gelirlerinizde artışlarla alakalı konular gündemdeyse, bunun yanı sıra aynı zamanda ek gelir arayışı içerisindeyseniz bunlarla ilgili güzel destekleyici enerjilerin hakim olacağını söyleyebilirim. 5 Eylül'de Venüs-Plüto karesi var. Venüs 24 derece Terazi burcunda, Plüto da burcunuzun 24 derecesinde sevgili oğlaklar. Şimdi burada tabii Venüs-Plüto karesiyle beraber özellikle ikili ilişkilerde yıkıcı etkiler, büyük dönüşümler, zorlanmalar olabileceğini görüyoruz. Bunun yanı sıra siz bunu tabii 10. ev ve 1. ev aksında yaşayacağınız için biraz daha zor olabilir. Özellikle 24 derece civarında bir yükseleniniz varsa tabii ki dereceler çok önemli. Özellikle burada kariyer hayatınız, iş hayatınız, bunun yanı sıra aile hayatınız, toplumsal imajınız, belki toplumda nasıl tanınıyorsanız, işte kimliğiniz neyse bununla alakalı bir zorlanma söz konusu olabilir. Yani evet, toplumda çok naif, insanların çok sevdiği, güler yüzlü biri olarak gözüküp aynı zamanda kendi içinizde bazı dönüşümler, bazı zorlanmalar, yıkımlar yaşamak ve bu çelişkiyi bir şekilde kendi içinizde absorbe edebilmek için zorlandığınızı görüyoruz. Yani burada sizin istedikleriniz ve toplum önündeki rolünüz arasında bir fark olacak ve siz belli bir kırılma yaşamak zorunda kalacaksınız. Bir dönüşüm olacak. Belki de bir imaj değişikliğine gideceksiniz. Hayatınızda artık bazı kararlar alacaksınız. Bazı şeyleri değiştirmeye başlayacaksınız. O imajla alakalı köklü değişimler ve dönüşümlere de açık olabileceğinizi söyleyebiliriz. 6 Eylül tarihinde Başak Burcu'nun 14 derecesinde bir yeni ay meydana geliyor. Şimdi yeni ayların çok fazla detaylarını ben aylık yorumlarda paylaşmıyor olacağım. Fırsat buldukça ayrıca videolar içerisinde zaten sizlere aktaracağım. Bu yeni ayın sadece haritanızın 9. evinde meydana geleceğini, dolayısıyla belki bir taşınma, yer değiştirme, ülke değiştirme, yurt dışı ile alakalı yeni bir gündem, hukuksal konularla ilgili yeni bir gündem içerisinde olabileceğinizi söyleyebilirim. Bunun yanı sıra aynı zamanda belki birçoğunuz seyahate gitmeye karar verebilir, yıllık izne ayrılabilir, yeni bir eğitime başlayabilir, yeni insanlarla tanışabilir. Bu tarz gündemler 9. ev temalarını içermekte. 10 Eylül'de Venüs Akrep Burcu geçişi başlayacak. Bu geçiş tabii ki Venüs'ün Terazi Burcu'ndan çıkarak Akrep Burcu'na geçmesi ilişkilerde biraz daha sert, biraz daha şüpheci, biraz daha kuruntulu bir ruh haline bürünmemizi sağlıyor. Çünkü Venüs Akrep Burcu'nda zararlı çalışır arkadaşlar, yani teknik olarak. Ama yine de Venüs'ün haritamızda geldiği yerlerde bir takım iyicil etkiler yaşarız. Akrep enerjisiyle beraber bunlar biraz daha bizi zorlayan iyicil etkiler olabilir. Siz bu etkiyi 11. evinizde yaşayacaksınız sevgili oğlaklar. Demek ki kariyer gelirlerinizde artış olabilir. Ünvanınızı artırmak, gelirlerinizi artırmak adına her zamankinden daha motive, daha istekli olabilirsiniz. Sosyal çevrenizle daha çok vakit geçirmek, yeni dostluklar kurmak isteyebilirsiniz. Aynı zamanda belki birçoğunuz için sosyal çevrenizden, arkadaş çevrenizden bir takım aşklar, duygusal konular da cereyan edebilir gibi gözüküyor. 14 Eylül'de Mars Terazi Burcu geçişi başlayacak. Burada tabii Mars'ın da Terazi Burcu'nda aslında kendi potansiyelini çok iyi ifade edemediğini ve zararlı olduğunu söyleyebiliriz. Venüs ve Mars arasında bir karşılıklı ağırlama durumu söz konusu. Yani birbirlerinin yönetici burçlarında bulunuyorlar ve karşılıklı ağırlama aslında güzel bir etkileşimdir. Burada tabii Mars'ın da Terazi burcuna geçmesi Mars enerjisinin daha diplomatik şekilde ilerleyeceğini gösteriyor. 10. evinizde oldukça hırslı olacağınız, kariyerinizle alakalı, elde etmek istediklerinizle alakalı, başarı odaklı olacağınızı, belki evliliğinizle alakalı, belki iş hayatınızla alakalı ne yapılması gerekiyorsa bunlar için yoğun bir mücadele içerisinde olacağınızı görüyoruz Mars'ın bu geçişiyle beraber. 17 Eylül'de Venüs-Satürn karesi var. Bu kare açı özellikle maddi konularda biraz daha kısıtlamalar, ilişkilerde de biraz daha sıkıcı, veya bunaltıcı bir etkinin hakim olması anlamına geliyor. Siz bu enerjiyi 11. ev ve 2. evde alacağınız için özellikle maddi konularla alakalı harcamalarınız, kariyer gelirleriniz, kazançlarınızla alakalı belki yapacağınız bir harcamanın sizi biraz zorlayabileceğini veya bu bütçe dengesini sağlamak noktasında hani kendinizi kısıtlanmış hissedebileceğinizi söyleyebilirim. Yani belki de ortada çok büyük bir sorun yok ama hani yaşamak istediğiniz hayat ve mevcut potansiyel şartlar arasında bir dengesizlik olmasından ötürü kendinizi kısıtlanmış veya engellenmiş hissedebileceğinizi söyleyebilirim sevgili oğlaklar. 20 Eylül tarihinde Balık burcunun 28 derecesinde bir dolunay meydana geliyor. Bu dolunay sizin haritanızın 3. evinde ama tabii ki bazı haritalarda 4. eve de geçebilir. Çünkü son derecelerde meydana gelecek bu dolunay. Bu dolunayla beraber özellikle bir karar veriyorsunuz veya verdiğiniz bir kararın artık son noktasına geliyorsunuz. Yani yakın çevrenizle alakalı bir gündem varsa belki bu konu nihai bir sonuca eriyor. Belki bir imza, bir sözleşme, bir anlaşma gündemi varsa bu imza atılıyor veya atılmaktan vazgeçiliyor. Bunun yanı sıra iletişim tarzınızla alakalı, kendinizi ifade etme biçiminizle alakalı, zihninizi kurcalayan, sizin zihninizi sürekli meşgul eden o konu her neyse artık bununla alakalı bir kapanış, bir tamamlanma evresine geçiş yapabileceğinizi görüyoruz bu dolunay süreciyle birlikte. 22 Eylül'de Güneş'in Terazi burcu transiti başlıyor. Şimdi Güneş'in ve Mars'ın Terazi burcunda haritanızın tepe noktasında olmasıyla beraber özellikle toplum önünde çok fazla dikkat çekeceğiniz, göz önünde olacağınız, belki kariyer hayatınız veya evliliğiniz, kamusal imajınızla alakalı önemli radikal kararlar alacağınız, her zamankinden daha cesur, daha özgüvenli ve iddialı olacağınız bir süreç başlayabilir sevgili oğlaklar. Bu süreçte tabii ki kariyer değişimleri, belki evlilik kararı almak, medeni durumda değişikliğe gitmek gibi durumlarda ortaya çıkabiliyor. Yine 22 Eylül'de Merkür-Plüto karesi var. Bu etkileşim aslında bizim iletişimde biraz manipülatif olabileceğimizi, çok dönüştürücü imzalar, dönüştürücü kararlar alabileceğimizi gösteriyor. Sizin de hayatınızın radikal konularında aslında böyle bir durum söz konusu. Belki dediğim gibi işten ayrılıyorsunuz, emekli oluyorsunuz, evlilik kararı alıyorsunuz. Bu tarz radikal kararlar almaya uygun bir süreçte olacaksınız ama bu kararları alırken de çok keyifli almayacaksınız açıkçası. Belki de mecbur kalacak gibi gözüküyorsunuz sevgili oğlaklar. 23 Eylül tarihinde Venüs-Uranüs karşıtlığı var. Venüs 14 derece Akrep burcunda, Uranüs de 14 derece Boğa burcunda. Şimdi bu Venüs-Uranüs karşıtlığı özellikle ekonomik piyasalarla alakalı beklenmedik şok edici sürprizlere veya ilişkilerle alakalı ani başlayan, ani biten, yine şok etkisi yaratan ilişkilerle alakalı gündemlere sebep olabiliyor.
Siz bu etkiyi hangi alanda yaşıyorsunuz baktığımız zaman 5. ev ve 11. ev aksında. Demek ki özellikle aşk hayatınızla alakalı sürprizler söz konusu olabilir sevgili oğlaklar. Aniden bir aşk hayatınıza girebilir. Aniden hayatınızdaki aşk noktalanabilir. Çocuklarınızla alakalı konular varsa şayet bunlarla ilgili hiç beklemediğiniz, aniden ilgilenmeniz gereken süreçler ortaya çıkabilir. Sosyal çevreniz ve arkadaşlıklarınızla da alakalı böyle bir durumun ortaya çıkması mümkün. Ama aynı zamanda harcamalar ve gelirlerle alakalı da sürpriz durumlar olabilir. Yani belki borsa, bitcoin gibi alanlara yatırımlar yaptıysanız burada iniş çıkışlar pozitif veya negatif anlamda ama sizi biraz dengesizliğe itecek. Yani dengenizi şaşıracağınız bir etkileşim olabilir. Çok da ne olacağını kestiremeyebilirsiniz. O yüzden bu dönemde bu tarz yatırımlar yapmanız adına açıkçası sistem desteklemiyor. Bu bilgiyi de vermiş olalım. 25 Eylül tarihinde Mars-Satürn üçgeni var. Yine kariyer hayatınızla alakalı önemli girişimlerde bulunabileceğiniz ve bu girişimlerin aslında uzun vadeli kalıcı yatırımlar olabileceğini görüyoruz. Yani belki bir iş kuruyorsunuz, bununla alakalı adımlar atıyorsunuz. Uzun vadeli bu işin size bir takım getirileri olabilir ama çok fazla emek ve çaba sarf etmeniz gerekebilir. Ve bir anda netice beklememeniz, hemen sonuç beklememeniz gerekir ki zaten Oğlak burçları aslında hiçbir zaman kısa yoldan bir şeyler elde etmeye çalışmazlar ama bu sefer daha dürtüsel davranabilirsiniz. Bu yönden dikkatli olunması gerekiyor. 26 Eylül'de Güneş Kuzey Ay düğümü üçgeni var. Güneş Terazi burcunda, Kuzey Ay düğümü İkizler burcunda bulunmakta. Bu etkiye baktığım zaman özellikle yeni iş görüşmeleri, kariyer hayatıyla alakalı kadersel dönüşümler, belki birinin sizi yönlendirmesi veya desteklemesiyle beraber çok iyi bir iş fırsatıyla karşı karşıya kalabilirsiniz. Bu etki biraz kadersel. Yani burada gel bakalım seninle şu işi yapalım veya sen bu işi yaparsın, sana bu görevi veriyorum gibi diyaloglar içerisinde bulunuyorsanız aslında burada kadersel olarak destekleniyorsunuz ve ulaşmanız gereken yoldaki bir basamak olarak değerlendirebilirsiniz bu karşılaştığınız durum her neyse. 27 Eylül tarihinde 25 derece Terazi burcunda Merkür Retrosu yaşanacak. Burada artık kariyer hayatınız, toplumsal imajınız, medeni durumunuz gibi konularla ilgili aldığınız kararlar, attığınız adımlar her neyse bunları tekrar gözden geçirmek için doğru bir süreç olacaktır ama yeni bir adım atmak, bir iş kontratı imzalamak, bir evlilik kararı almak, özellikle imza atmakla alakalı zaten biliyorsunuz ki Merkür Retrosu süreçlerini çok fazla tavsiye etmiyoruz.
O yüzden Merkür Retrosu ile ilgili çok fazla detaya girmeyeceğim. Bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Dediğim gibi ama geçmiş kararları gözden geçirmek, bir durum değerlendirmesi yapmak, eksik işleri halletmek adına da oldukça uygun bir süreçtir. 29 Eylül tarihinde Venüs-Neptün üçgeni var. Venüs 21 derece Akrep burcunda, Neptün de 21 derece Balık burcunda bulunuyor. Bu etki özellikle ruhsal, spiritüel, biraz daha ilahi mesaj gibi değerlendirilebilir. Baktığımız zaman Neptün 3. evinizde, Venüs de burada 11. evinizde. Demek ki çok güzel bir fırsat ve teklifle karşı karşıya kalabilirsiniz. Aslında Merkür Retro olsa da çok güzel bir haber alabilirsiniz bir dostunuzdan, bir arkadaşınızdan. Belki bir iş birlikteliği veya bir gruba dahil olma teklifi ortaya çıkabilir veya siz bir karar alabilirsiniz. Sanki bu süreçte bir hayal için adım atıyorsunuz, karar alıyorsunuz. Yani ben böyle bir hayalin peşinden gitmek istiyorum veya benim böyle bir hayalim vardı, artık bununla alakalı somut adımlar atmak istiyorum diyebileceğiniz, bunu daha çok sanki zihinsel anlamda değerlendireceğiniz, bu kararı alma noktasında kendinizle baş başa kalacağınız ve büyük bir adım için aslında kendinizi yoracağınızı görüyoruz. Yani büyük bir karar, büyük bir umut, büyük bir hayal, konu her neyse. Ancak tabii 30 Eylül'de Venüs'ün Jüpiter'e karesi meydana geleceği için bu hayal, bu fırsat her neyse bununla alakalı maddi koşullar biraz sizi zorlayabilir. Yani belki de biraz yüksekten uçuyorsunuz veya bir iş kurmaksa niyetiniz, atıyorum 5 kişilik bir iş kurmaktansa siz 50 kişilik bir iş kurmayı düşünüyorsunuz ama bu konudaki bütçenizi, bu konuda yapabileceklerinizi çok fazla göz önünde bulundurmuyorsunuz. Yani biraz abartıya kaçıyorsunuz. Bu alanla alakalı bir yüzleşme yaşayabilirsiniz 30 Eylül tarihinde. Sevgili Oğlak Burçları, evet, Eylül ayı gündemi bu şekildeydi. Umarım sağlıklı, huzurlu bir ay olur sizler için. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Danışmanlık ve iletişim için Instagram OPHİKUS Astroloji hesabı veya evrenselkadimbilgi@gmail.com adresini kullanabilirsiniz. Hoşçakalın.